İki tane bulut varmış. Bir, iki. Bu bulutlar üzgün üzgün ağlarken birden güneş çıkmış. Birden güneş çıkmış. Ve bulutlar mutlu olmuş. Gülümsemişler. Ve ardından yağmurun ardından güneş çıkınca ne olmuş? Gökkuşağı çıkmış. Evet, gökkuşağı yapalım mı? Hadi ne vermek istiyorsun bana? Kahverengi. Harika. Kahverengi. Sonra hangisini boyayalım kızım? Bana renk ver. Yeşil. Evet, yeşil verdik. Pembe boyayalım mı? Pembe. Kırmızı mı boyayalım? Evet, kırmızı. Kırmızı renk. Gökkuşağımız çok güzel oluyor. Bulutlar çok, bulutlar çok mutlu. Şimdi hangi rengi yapalım?
Bir, iki, üç, üç.
Kırmızı. Evet, üç tane renk oldu.
Anne.
Şimdi mavi. Harika. Şimdi hangi rengi boyayalım Sehra Neva? Pembe boyayalım mı? Pembe. Evet, harika. Çok güzel bir renk pembe. Ve böylece çok güzel, rengarenk bir gökkuşağımız oldu. Bulutlar çok mutlu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sekiz, dokuz,